Merhaba arkadaşlar, ben Esat. Bugün sizlerle beraber Slither.io diye bir oyun oynuyoruz. Sanırım yeni çıkmış Agario'nun solucanlı versiyonu gibi bir şey. İlgimi çekti. Adımız bu olsun. Tamam, play diyelim. Şöyle bir şey, böyle solucanız. Böyle bunları yiyerek uzuyoruz. Ancak büyük solucanı yiyor mu? Bilmiyorum. Evet, şöyle şunları kapalım. Çok güzel bir oyun. Agario gibi. Direkt internete yazın. Shelter yiyor mu ne? Öyle bir şey. Bu ne? Evet, patlıyoruz. Güzel ama evet. Büyük şeylere geldiğimizde patlıyormuşuz. Onu öğrendim. O yüzden büyüklere değmeyeceğiz. Büyüklere değmeden böyle şunları yiyeceğiz. Çok güzel bir oyun. Hoş bir oyun. Yok artık. Neyse. Orada yani bence bu oyun Agario'dan daha güzel ama. Yani sizin tercihiniz nasıldır bilmiyorum ama bence bu Agario'dan 1000 kat daha güzel. Çünkü zaten Agario'da artık Türkler bastı orayı. Hani siyasi şeyler falan yazıyorlardı. Hiç iyi değildi. Ya yok artık ya. Neyse. O zaman biz de artık şu solucanlardan amacımız kaçmak olsun. Oha. Uzak dur benden. Adam uzamış ya. Bu arada oyunu ilk defa oynuyorum. O yüzden birazcık noobum. Birazcık değil, bayağı noobum. Belki siz bu videoyu bir yıl sonra izliyorsunuzdur, bilmiyorum. Genelde öyle olur. Bir video koyarım. Bir yıl sonra izlenir. Bir yıl sonra fark edilir. Hatta bazıları hiç fark edilmiyor. Evet. Ve internet kasar. Heh. Uf, işte ya. Oh my god. Az önce ne oldu ya? Ama daha demin çok pis lag girdi. Bir şeyler oluyor.
Ya of ya. Ama güzel oyun ya. Hani sıkıyor böyle yenilince ama onun dışında çok güzel bir oyun. Evet, hafif böyle kendimi pro gibi hissediyorum oynadıkça. Of evet, burada baya... Hayır. Ah hadi ya. Tam da alıyordum. Böyle baya ama çok güzel bir oyunmuş gerçekten. Öneririm. Agario'dan gerçekten çok daha güzel ve evet, lag girdi olamaz. Yani en minik solucanlar bile en büyükleri yok edebiliyor, yiyebiliyor. Ama yeter ki şu göz kısmınızın diğer solucanlara çarpmaması lazım, ön kısmın. Diğer solucana çarptığınız anda ön kısmın direkt ölüyorsunuz. Hadi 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 hadi. <gasps> Hadi ya. Evet, yanlışlıkla oyundan çıktım. Oha. Evet, devam ediyor. Yok artık. Daha demin yanlışlıkla oyundan çıktım ama bize de geldi mi o bilmiyorum. Muhteşem bir şey ya. Öküz kadar olduk. Şimdi amacımız evet, yüzümüzü diğer solucanlardan uzaklaştırmak. Evet, şunu yesek iyi olur ama. Orada hangi tuş? Allah! Hadi ya. Bu da Agario gibi hafif böyle bağımlı gibi bir şey oluyor. Tabi ara sıra lag da giriyor. Sen bittin, sen bittin oğlum, seni geberteceğim. Hadi ya. Of.
Çok feci bir oyun. Burada sanırım boşlukla mıydı? Hangi tuşla şey yapıyorduk ya? Boşluk değil. Hop. Ha. Sağ tık falan. Aynen evet, sağ tıka bastığımızda hızlanıyoruz. Gayet iyi ya. Çok güzel bir oyun. Hayır. Ah tamam. İyi iyi iyi, ucuz atlattık. Çok feci ya böyle. Sessizlik oluyor oyun oynarken. Ama çok güzel bir oyun. Şunları şöyle toplayalım. Çok toplayıp büyüyeceğim. Yani inşallah, umarım. Yalnız kalınlaşmak nasıl oluyor bilmiyorum. Sadece böyle uzuyoruz. Belki de şey oluyordur. Hem uzuyordur hem kalınlaşıyordur. Evet, şu şekilde ilerleyelim. Burada videonun süresi de bitiyor arkadaşlar. Evet. Böyle bayağı büyüdük. Ve videonun da sonuna yaklaştık. Artık bilerek öleceğim. Evet. İsterseniz burada da videomuzu sonlandıralım arkadaşlar. Evet, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Görüşmek üzere.